AK Parti Milletvekili Ayşe Keşir ve Belediye Başkanı Mehmet Keleş on altı Nisan'da yapılacak referandum çalışmaları kapsamında mahalle muhtarları ile bir araya geldiler. AK Parti Kadın Kolları Başkanı Sebahat Uçar'la Gençlik Kolları Başkanı Fazlı Koç da Keşir ve Keleş'e eşlik etti. Muhtarlar lokalinde düzenlenen toplantıya Düzce Muhtarlar Derneği Başkanı Mensur Bilgin ve mahalle muhtarları katıldı.
Anayasanın içeriğiyle ilgili bazı noktalarla ilgili Sayın Vekilimiz Ayşe Hanım ve Belediye Başkanımız Mehmet Bey bizlere bilgi verecekler.
Muhtarları en yakın çalışma arkadaşları olarak gördüklerini söyleyen Belediye Başkanı Mehmet Keleş, Düzce'de altyapı problemlerinin büyük kısmının bitirildiğini, bu yıl projelerin toparlanma senesi olacağını belirtti, çalışmalardan söz etti. Anayasa oylamasını ise Türkiye için bir kırılma noktası olduğunu ifade etti.
Çok faydalı bir dönem geçtiğine inanıyorum. İnşallah. Kısaca söylemek gerekirse Düzce'de altyapı problemlerinin de büyük bir kısmını bitirdik. İnşallah bu sene e, gerçi asfalt ve kaldırım da altyapı kabul ediliyor ama biz onu üst yapı gibi düşünelim. E, asfaltları, kaldırımları, ağaçlandırma, ışıklandırma, yeşillendirme, bitkilendirme işlerini de bitireceğiz. E, bu sene projelerimizin toparlanma yılı olarak e, bu seneyi düşünüyoruz. Evet, hayır aslında sadece bir anayasa oylaması ya da bir cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi oylaması değil arkadaşlar. Bu Türkiye için adeta bir kırılma noktası.
Milletvekili Ayşe Keşir anayasa değişikliğinin gerekçelerini anlattı. İki başlılığın gelecekte büyük sorunlar çıkaracağını vurgularken seçim sistemini anlattı.
İki başlılık gibi görünen bu yapıyı yarın bir gün öyle bir kaşır ki, öyle krizler çıkartır ki bize, biz bununla baş edemeyiz. Onun için biz bu iki başlılığı da kaldırmak zorundayız. Hükümetin başı olan Cumhurbaşkanı için bir sandık koyacağız, bir de meclis için. İnsanlar meclis için partilerine oy verecekler. Ama burada bir uzlaşma olacak. Çünkü yüzde elli gerekiyor. elli artı bir oy fazla. Bugün AK Parti'nin en yüksek oyu kaç? kırk sekiz. Biz dahi tek başımıza bir cumhurbaşkanı seçemiyoruz şu an.
Anayasa değişiklik paketinde yer alan altı yüz milletvekili maddesine ne gerek olduğu ile ilgili eleştirileri cevaplayan Keşir, büyük illerden örnek verdi. Bazı illerde beş yüz kişiye bir vekil düştüğünü, insanların vekillere ulaşmasının mümkün olmadığını vurguladı. Keşir açıklamalarının ardından muhtarların sorularını cevaplandırdı.